Merhaba. Çok sıcak bir Temmuz ayını geride bıraktık. Bu ay boyunca ifade özgürlüğü ihlalleri, özellikle de toplantı, gösteri ve örgütlenme özgürlükleri ihlallerini bir araya getiren bir program sunuyoruz şimdi sizlere. Her zaman olduğu gibi Türkiye İnsan Hakları Derneği'nin dört bölgeden raportörleri önce raporlarını sunacaklar. Ne yazık ki İzmir raportörümüz ağır bir ameliyat geçirdiği için bugün aramızda olamıyor. Onlar raporları bittikten sonra da Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın bir genel yorumunu izleyeceğiz. Evet, her zamanki gibi sırayla başlayalım. Önce Orta Bölge, Ankara, Batı Akdeniz ve Karadeniz bölgesi olmak üzere. Buyurun.
Temmuz ayında özellikle Ankara'da çok sayıda toplantı ve gösteriye polis tarafından müdahale edildi. Hayvanların öldürülmesini de öngören ötenazi yasa taslağına karşı çıkan hayvan hakları savunucularının, öğretmenlik meslek kanunu tasarısına karşı öğretmen sendikalarının yaptığı çok sayıda eylem ve etkinliğe müdahale edilip gözaltılar yapıldı. Temmuz ayında doksan dört kişi gözaltına alındı. Bunlardan dokuzu tutuklandı. Temmuz ayında on beş toplantı, gösteri ve etkinliğe güvenlik güçleri tarafından işkence ve kötü muamele uygulanarak müdahale edildi. Bu müdahaleler sırasında yaralananlar ve gözaltına alınanlar oldu. Yaralanan bazı kişiler kendilerine yapılan işkence ve kötü muamele nedeniyle T İ H'ye başvurdular. Temmuz ayında on kişiye soruşturma açıldı. İnsan hakları aktivisti, gazeteci, siyasetçi ve sendikacılara yönelik önceki aylarda ve yıllarda açılmış olan sekiz ayrı dava devam etti ve bu davalarda seksen üç kişinin yargılanması sürdü. Sosyal medya ve dijital platformda yayınlanan on altı içeriğe sulh ceza hakimliklerinin kararı ile erişim engeli getirildi. Temmuz ayında muhalefette bulunan bazı milletvekilleri T B M M Dışişleri Komisyonu toplantısına alınmayarak ifade özgürlükleri ihlal edildi. Birçok cezaevinde tutuklu hükümlere yönelik hastaneye götürülmeme, istekleri dışında başka cezaevine sürgün edilme, yeterli miktarda yemek verilmeme, fiziksel şiddet, açlık grevinin bırakılması için baskı yapılması gibi nedenlerle tutuklu ve hükümler tarafından İ H D'ye çok sayıda mektup gönderildiğini görmekteyiz. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. İkinci olarak Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bu ay boyunca neler yaşandı?
İdari yasaklar ve kolluk müdahalesinde bölgede üç ilde her türlü eylem ve etkinlik yasaklandı. iki ilde belirli bölgeler özel güvenlik bölgesi ilan edildi ve girişler yasaklandı. En az üç ilde valilik kararıyla Karayolları Bölge Müdürlüğü ekipleri belediye tarafından yaya geçitlerine yazılan peşi P yazıları silindi.
Kürtçe müzik çalındı gerekçesiyle en az bir düğün basıldı. Kayyum atanan Hakkari Belediyesi'nin seçilmiş belediye meclis üyelerinin girişi engellendi. Bir mahallede valilik kararıyla sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Bir müzik grubunun konser vermesi valilik tarafından engellendi. Soruşturma ve yargılamalarda bölgede en az otuz üç kişi tutuklandı, en az elli yedi kişi gözaltına alındı. En az beş müzisyen düğünlerde Kürtçe şarkı çaldı gerekçesiyle tutuklandı. İşkence ve kötü muameleye maruz kalan bir kişinin suç duyurusu takipsizlik ile sonuçlandı. Bir gazeteciye mesleki faaliyetleri nedeniyle soruşturma başlatıldı. Diğer uygulamalarda en az on iki kişiye işkence ve kötü muamele ile ilgili gözaltı işlemi gerçekleştirildi. Bazı gözaltıları sırasında iki kişilere Ölürüm Türkiye'm şarkısı dinletildi ve zorla söyletildi. Hakkari Yüksekova'da bir kişi hayvanlarını otlatırken mayın türü bir cismin patlaması sonucu yaşamını yitirdi. Bir mahpusun kendini öldürdüğü iddia edildi. Bir mahpus pişmanlık dayatmasını kabul etmediği gerekçesiyle idare ve gözlem kurulu kararıyla tahliyesi ertelendi. Elazığ Açık Cezaevinde beş kişi tel örgüleri keserek bahçeye girdi. Koğuşlara ulaşan bir kişi bir mahpusa silahlı saldırı gerçekleştirdi. En az üç mahpus cezaevi girişinde çıplak arama dayatmasına maruz kaldı. En az bir mahpusun sağlığa erişim hakkı engellendi. İki kafeye silahlı ve bombalı saldırı düzenlendi. Kafe sahiplerinin saldırı öncesinde tehdit edildikleri ve durumu polise bildirdikleri belirtildi. En az iki habere ve üç sosyal medya paylaşımına erişim engeli getirildi.
Teşekkür ederiz size de. Şimdi İstanbul ve Marmara bölgesi.
Barışçıl eylemlerden en az e, altı müdahale söz konusu. elli altı kişi gözaltı var, on bir tutuklama, yedisi serbest. on sekiz kişi Kürtçe halay ihlali yaşandı. on iki kez de idari kısıtlamalar oldu. İnternet yayınlarına erişim engeli dokuz defa, içerik engelleme ve içerik silme, yayın kapatma, ruhsat iptal yaşandı. altmış üç içeriğe engel getirildi. iki içerik silme, program durdurma beş kez yaşandı. Açık gazete radyo yayını kapatıldı ve lisansı iptal edildi. RTÜK toplamda dokuz yüz sekiz bin iki yüz elli iki T L para cezası verdi. İlke T V'ye seksen beş bin yedi yüz otuz sekiz T L, Halk T V beş defa yayın durdurma, üç erişim engeli. RTÜK belli başlı mali, e, haber kanallarına toplam dediğimiz gibi yukarıdaki gibi dokuz yüz sekiz bin iki yüz elli T L idari para cezası kesti.
Size de çok teşekkürler. Şimdi geçtiğimiz ayın genel bir yorumunu İnsan Hakları Vakfı Genel Sekreteri Coşkun Üsterci'den alalım. Buyurun.
E, bölgelerden raporlarını paylaşan arkadaşlarımız Haziran ayına göre e, Temmuz ayında e, ihlal sayılarının daha da arttığını ifade ettiler, dile getirdiler. En az otuz yedi gazeteci hakkında örgüt üyesi olma, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma, Cumhurbaşkanı'na hakaret ve örgüt propagandası yapma ve benzeri iddialarla haklarında açılan çeşitli davalarda yargılandılar. Temmuz ayında aralarında parti yöneticilerinin, müzisyenlerin ve yurttaşların bulunduğu en az doksan dört kişi örgüt propagandası yapma iddiasıyla gözaltına alındı. Bunlardan otuz ikisi tutuklandı. Yaz aylarıdır, e, memlekette düğün olur, işte ne bileyim insanlar sahillerde, şurada burada çeşitli eğlencelere katılırlar falan. E, Kürtçe müzik ile halay çektiği gerekçesiyle e, Mersin, Siirt, Ağrı, İstanbul ve Hakkari gibi illerde toplam kırk beş kişi gözaltına alındı. Bunların yirmi dokuzu tutuklandı. Temmuz ayında en az elli dokuz haber ve sosyal medya içeriğine e, mahkeme kararıyla erişim engeli getirildi. E, bu içeriklerden on yedisinin de aynı zamanda silinmesi e, istendi. Toplantı ve gösteri özgürlüklerinin kötüye kullanımı bakımından e, örnek teşkil edecek Temmuz ayının başında, aslında Haziran'da başlayıp Temmuz'da da, Temmuz'un başında da devam eden bir gelişme söz konusuydu. Kayseri'de bir Suriyeli mülteci sığınmacı e, bir küçük çocuğa tacizde bulunuyor. Ama birden bir infial gelişiyor Kayseri'de ve işlenen bu suçun cezası suçu işleyene ait olduğu halde birden Kayseri ahalisi sokaklara çıkıyor ve suçu işleyen kişiye değil de suçun bütün e, ceremesini bir toplumsal gruba, mültecilere, sığınmacılara kesmeye çalışılıyor. Bu kabul edilebilir, anlaşılabilir bir şey değildi. Bu türden e, kitlelerin sokakta e, adalet ve düzen sağlamaya kalkması adeta siyasal iktidar tarafından da meşrulaştırıldı, e, meşrulaştırıldı ve teşvik edici bir takım söylemlerle desteklendi hatta. Toplumun böyle bir kıvılcımla e, herkesin, hem mağdurun hem failin, herkesin kör bir şiddetin nesnesi haline gelebilme olasılığı hakikaten kaygı verici bir durum. Temmuz ayında öne çıkan e, önemli bir olay, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun mecliste görüşür, görüşürken e, öğretmenlerin bağlı bulundukları sendikalar aracılığıyla bu kanunun e, geri çekilmesi ki demokratik bir toplumda çok doğal bir davranış biçimi. Bir baskı grubu, bir yasa oluşturulacak mecliste. Buna dair eleştirilerini, hatta gerekirse desteklerini tabii ki sokağa çıkarak, tabii ki barışçıl toplantılar yaparak dile getirecekler. E, maalesef öğretmenler ciddi şekilde kolluk şiddetine maruz kaldılar ve baskı altına alındılar. Tam bu öğretmenlik meslek kanunu tartışılırken e, özellikle de özel sektörde çalışan öğretmenlerin otuzuncu günleri geçmiş kırklara doğru gelen bir oturma eylemi vardı e, Milli Eğitim Bakanlığı önünde. Onlar da asgari ücretle çalıştırılmaya son verilsin, taban maaş ve güvenli çalışma talepleri için bunu yapıyorlardı. E, doğal olarak da öğretmenlik mesleği kanununa tepki gösterdiler ama maalesef onlar da yine kolluk şiddetine maruz kaldılar. Bir başka öne çıkan olay hayvan hakları açısından kabul edilemez, e, ötenazi yasası diye tanımlanan ama bir katliam yasası niteliğindeki özellikle işte hayvanların, sahipsiz hayvanların e, belediyeler aracılığıyla toplanması ve bir anlamda da itlaf edilmesine yol açacak bir yasa tasarısı gene e, meclisteydi. Hayvan hakları savunucuları, hayvan dostları, yaşam savunucuları düşüncelerini ifade etmek için çeşitli yol ve yöntemler kullandılar ve yine barışçıl toplantılar söz konusu oldu ama onlar da e, özellikle Ankara'da kolluk güçlerinin müdahalesine maruz kaldılar. E, dolayısıyla yasakların, davaların devam ettiği, işte erişim engellerinin, engellerinin oluşturulduğu, toplantı ve gösterilere kolluk müdahalelerinin söz konusu olduğu, örgütlenme özgürlüğünün hiçe sayıldığı, Temmuz ayında çünkü pek çok milletvekili hakkında da fezlekeler gündeme geldi, getirildi. Her bakımdan e, demokratik bir toplumun temelini oluşturan bu hak ve özgürlüklerin ciddi ve ağır bir şekilde ihlal edildiği bir ay oldu.
Evet, böyle sıcak bir Temmuz ayı geçip gitti. İçinde yaşadığımız sıcak Ağustos ayının ihlallerini ise bir ay sonra bugünlerde benzer bir programda değerlendireceğiz. Hepiniz hoşça kalın.